Hadise böyle diyor. Ben gözlerine bakmadım ki adamın.
Bakmadım ki.
Baksan görmezsin zaten.
Adam bakamadı zaten.
Abi adam paralize olmuş gibiydi.
Ha.
Gözler böyle dönüyordu zaten adamın. O yüzden göremezdi.
Adam bakamıyordu hadiseye.
Ya zaten sen yani sana bakıyordu ama arkana bakıyordu zaten. <laughs> Nereye? Yani arka arka. Saydam yani arka tarafa doğru. Şey olarak içinden geçiyor.
Yani içinden geçti diyor.
Sonik bakış gibi. Türkçenin Türkçenin azizliği bu.
Yeter ya, yeter.
Ben onu söylemek istememiştim. Çok fena oldu bu iş. Döndür abi, gözünü seveyim.
Kesin döndür.
Döndür.
Evet, dönmek istiyorum.
Hemen döndür hemen. Döndür.
Hemen.
Döndür.
Şarkının sözlerini söyleyeyim mi Acun?
Kanal mı kapanır?
Kanal kapanmaz da biplersin orayı.
Tamam söyle, merak ettim. Bipleyeceğim.
Yok yok söylemeyeyim, tamam. T V sekize yakıştıramadım. Niye bip bip? Normalde cesur kanal. Aleyna'nın çetele ihtiyacı yok. Aleyna seçilmeye geldi.
Bak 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 bak. Görün nasıl bel altı girdi dakika bir. Çeteleye gerek yok. Aleyna seçilmeye geldi. Altı yılı falan karıştırmayın diyor.
Ha, altyapı yazılıyor yani.
Hadise.
Ya.
Ya Gökhan daha ilk bölümde abi.
Altı.
Bak
Ya.
Hadise.
Aleyna'cığım canım.
Ha o kadar hızlı.
Gel.
Dur bir dakika, bir ön bir şey yok mu ben? Şeyden bahsediyorum. Aman. Ağzından kaçtı, ağzından. Ağzımdan kaçtı. Ağzımdan kaçtı. Ya siz fesatsanız ben ne yapayım? Birbirini sevmekten bahsediyorum. Yani insanlar birbirini severse yani ö, ö dediğim o. O biraz şöyle hafif hafif argonsu ama bizim
Ön çalışma.
Argonsun.
halkımız onu yani bilir ne yapmaya
Bilir. Halkımız duymadı onu zaten.
Hani bunu halk
söylediğimizi.
Halkımız duymadı onu.
Duymadı, yok öyle
arasında böyle söyleniyor.
Biz onu yayınlayamadık.
Duymadım halk, halk duymadı mı?
Yok, sayende yayınlayamadık onu.
Yani çok acayip bir şey söyledi şu anda. Eğer öyle...
Şiye'yi biliyor musunuz?
Bilmez, bir şey söyleyeceğim. Ben şu an şaşırıyorum duyduklarıma.
Tabii şaşıracaksınız.
Tabii siz. Yani tam doğru noktadan geldi.
Yani aslında öyle söylemek istemedim yani.
Hayır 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 yok öyle anlamadık siz, yok öyle anlamadık zaten.
Ağzımdan öyle kaçtı aslında.
Yani jüri sen şaşıracaksın anlamında mı?
Hayır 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 öyle gerçekten estağfurullah o manada
Hayır çok güzel söyledi o, karıştırmayalım orayı,
Bence
söylemedim
evet.
üzerinde durulacak bir şey değil o.
gerçekten. Yani ağzımdan öyle kaçtı aslında.
Hayır olsun, benim de geçen ağzımdan bir şey kaçtı, mahvettiler zaten. O evet.
Yok, gerçek.
Yok yok asla hiç olur mu öyle şey?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Yani
Normalde darılma kızma, bakın şöyle bir şey var.
ne var Gökhan? Ne var?
Gökhan. Konuşmayayım mı? Bu sene Hadise şampiyon olacakmış gibi hissediyorum. Ya bu sıra yani o ekip nereden çıktı ya? Orada bir ekip var.
Operaya benim küçüklüğümden beri ilgim vardı yani. Hani Andrea Bocelli, hani Lara Fabian çok dinlemeyi seviyordum.
İşte ne enteresan. Çok enteresan. Bazı arkadaşlar doğuştan böyle opera falan nasıl oluyor anlamıyorum ben.
Çok değişik geliyor değil mi?
Niye böyle bir şey oldu şimdi? Evet yani şöyle oluyor. Çok aslında kaç yaşındasınız pardon?
yirmi iki.
yirmi iki ise?
Elif.
Ee,
Evet, niye dönmedik biz Gökhan?
ya aslında Hakan'ın ki çok güzel sesi var dedim. Fakat
O da boş ver mi dedi.
hayır, o... Ben yalnız Acun e, uzun zamandır ilk defa Hadise'yi bu kadar fazla istediğini görüyorum. Bak onu çok ciddi söyleyeyim. Ne sözü verdi?
Hadiseye mi gideyim yani?
Kime gideceğinizi ben bir söyleyeceğim. Biz döndük istiyoruz tabii ki. Öyle bir şey söylemedim. Sadece çok istediğini an, hissettiğimi söylüyorum. Efendim? Garip bir ortam oldu. Niye böyle oldu?
Evet, garip oldu, ben de anlayamadım.
Herkes birbirine bakıyor. Çok...
Bu kadar enerjik olma. Yazın herhalde şeyiyle geldi şu anda.
Ya şey, beraber. Bir de dinlendik ya.
Dinlenmişsin belli.
Genellikle biliyorsun O Ses Türkiye bittikten sonra böyle bir iki üç ay rotasyonu toparlamak sürüyor.
Aynen.
Biraz <laughs> çalışıyoruz çünkü.
Ya Gökhan bir şey de Murat, Gökhan'ın bu seneki şuur açıklığını ne yapacağız?
Ya bu sene bir şey oldu. Kafama bir şey de çarpmadı.
Sen bıraktın.
Yo. Ha. Ben
İçmezsin ki.
Ne kadar ayıp, sen mi içiyorsun?
Ben mi? Ar, ne yapıyorsunuz ya? Yo.
<laughs>
Hepimizin yani şimdi e, ama nasıl? Ben ya ben artık bu programda ne yapacağımı şaşırdım vallahi. Şu anda evet tamamen boyunduruk
Bak.
Kitledi mi?
altındayım. Arkadaşlar yeni yarışmacı arkadaşımız var Sibel Can.
Ben de buradayım. Yani sizi büyük bir keyifle...
Yarışmacı derken çok iyi. Çok iyi.
Ya. Ne oldu? Ee, e, aslında bütün her... Pardon. Yo.
Var.
Karar veremedin mi?
Veremedim ya gerçekten Sibel Hanım. Gökhan Bey gene aradan aradan.
Ne yapıyorsun Gökhan?
Şey...
Aa, öyle şey, bir şeyler yapılıyor
Bilmem işte. İşte,
Oha kırdı.
oralarda.
işte bunları bunları bilmek lazım.
Kırdı abi.
Bir yeri kırdı.
Kırdı.
Bunlar da çok zayıf ya.
Mustafa.
Aa.
Size mi geldi?
Ben beni seçili durmadım ki. Sen söyledin.
Evet. O zaman benden duymuş ol, seni seçti.
Bizi mi seçti?
E, Gökhan ve Hakan diyor. Pür dikkat. Ekrana doğru bakarken kapı açılıyor. Ne oluyor burada diye biri. Usta ne oluyor bir daha soruyor şimdi. Ya Gökhan falan derken çat gol. Fakat ondan sonra da niye sinirleniyorsun? Hani bir de o bölüm var. Hem gol yiyeceksin hem de Gökhan'a bütün güler yüzünü göstereceksin.
Adam yenmiş. Acun'u yenmişler. Acun var ya nefret ediyor eserden.
Hayır yani.
Nefret ediyor. Allah.
Bak.
Bak bir dakika, bir dakika. Bak, hatta hatta ayıptır söylemesi, yemek yiyoruz. Yemeği önünden falan çekiyor Eser'in. O derece yani.
Çok güzel.
Böyle bir sahne gördüm bak.
Acun ben hiç izlemedim.
Bak Murat'ın üstündeki tişört var ya beyaz.
Gelmek istiyorum.
O renk çıkmış. Arkadan da Gökhan geliyor. Gökhan diyor ki ne oldu abi dedim ya. Yani nedir bu dedim hali falan. Abi gol yedi dedi. Ya böyle bir şey yok. Yani yüzü nasıl düşmüş?
Tamam, hayır tamam da benim halı saha maçı adı üzerinde halı saha maçı.
Bir şey sorayım, siz öğretmen misiniz?
Murat nereden çıkartıyorsun öğretmen işini? Artık isim yerine meslek. <laughs>
Niye dönmüyorsunuz? Gökhan?
Dön bebeğim. Niye olmuyor biliyor musun?
Bir tarafa kayıyorlar.
Hayır hayır öyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlarımızın.
Ama hep öyle oluyor Gökhan.
Hayır hiç öyle olmuyor. Ya şu an bizi niye gömüyorsun?
Hep öyle oluyor.
Öyle bir şey yok.
Benim için bir gurur.
Biz yorum yapmadık.
Gerek yok ki, biz dönmedik.
Ha.
Bak yeşil yok, yeşil yok.
Sen, sen yemek yedin mi bugün?
Siyah.
Yedim yedim.
İyi misin?
Gökhan yeşil yeşil.
Uykunu aldın mı?
Yeşil tamam ben.
Yok.
Sende yok.
Yeşili takip et.
Hayır şundan bak. Hayır, çok beğendim yani çok güzel sesiniz var demek isteyecektim sadece.
Çok teşekkür ederim.
E, belli ettin onu.
Böyle olunca çok nereye kaçacağımı şaşırıyorum. Utanıyorum. Niye?
Yok ya.
Yarışmacı o kadar seçmiş, senin şarkına karar vermiş,
İnsan
Çatır çatır.
buralara gelmiş, onunla mücadele etmiş ve sen dönmüyorsun.
dönmez mi?
Aşkımı bir sır gibi senelerdir saklarım. Şöyle oluyor. Allah kahretmesin ya. Alamadım ya falan gibi bir şey olmuyor. Ne oluyor biliyor musun? Ya Hadise o kadar kıskandım ki muhteşem bir yarışmacı aldım biliyor musun? Seni öpebilir miyim?
Öyle oluyorsun.
Oluyor. Öyle bir şey oluyor.
Ne diyor ya?
Oyunculuğum iyi olduğu için kaptırdım.
Yok yok.
Sen ba bahane arıyorsun galiba.
Ben, ben... Hayır. Aynı şeyi niye söyletiyorsun bana Acun ya? Anlamadım. Sen nasıl oraya gittin bir anda? Işınlandın mı ortada? Dans mı ediyordun? Karanlıktan çıktı ya. Darth Vader gibi.
Başka bir boyuttan konuşuyorsun.
Gökhan.
Biraz ar yani
Gökhan ne gördün sen?
aynı şeyi görmedik mi? Arkadan gelmedin mi? Dans etmedin değil mi? Allah Allah. Oralardan falan geldin zannettim. Ben fazla mı uyudum? Ne yaptım acaba? Allah Allah.
Arkana yaslan. Bir, bir dinlen.
Hadise.
Büyük bir hediye, değil mi?
Bunu, bu, bu...
Çok teşekkür ediyorum.
Çok temiz, çok pardon. Sen pardon, pardon konuş. Hayır, sen pardon.
Unuttum ben de. Hayır hayır.
Tamam, tamam konuş, konuş.
Hayır ben şeyi söyleyeceğim. Bunca senedir söylüyoruz ya, bu söylediklerin çalışmıyor arkadaşım artık.
Ne iş?
Söylüyorsun ya, alışverişe gideriz, muhabbet ederiz.
Ben demedim ki alışverişi.
Hayır hayır, kendi söyledin.
Ha.
Ben muhabbeti de demedim, alışverişi de demedim.
Hayır hayır, şöyle bir şey oluyor. Özellikle bu şarkılar tavır olmadı mı? Hatta bazen detone bile olsa tavır önde oldu mu dönüyoruz.
Doğru.
Ağzıma sinek girdi ya.
Ama Gökhan o kadar çok konuşuyorsun ki.
İsmail sen mi gönderiyorsun bunları?
Ay bir de çiğniyorsun yalnız şu an.
Yok çiğnemiyorum, bakıyorum orada mı diye.
Şuraya falan geldi. Horon var mı hakikaten?
Vakit ayırmak lazım. Var tabii abi. Olmaz mı?
Abi horon be. Ben sana bir şey söyleyeyim mi bak.
Kanda kanda var kanda.
O kadar imreniyorum ki. Çok zor geliyor o. Çok komplike bir da- şey o
Değil
Bayağı zor.
dans yani.
aslında. Zor değil.
Gökhan abi.
Bayağı zor.
Üç ayak var. Çok basit.
Üç ayak var da öyle değil.
Evet, en basiti.
Şimdi ben çok kompetanlarını seyretmekten keyif alıyorum.
Aynen.
Onlar da çökmeli havada iki takla falan inanılmaz kopuyorlar. Mükemmel bir dans o. Aşığım onun ama benim kafa almıyor hareketleri. Küpeler şey Frida gibi olmuş. Bilerek mi yaptı sevdiğin için?
Anlamadım.
Ha.
Sevdiğin için mi yaptın bu aksesuarları?
Evet. Ya aslında e, böyle çıkmak istemiyordum ama böyle kaldım.
E çok tatlı olmuş.
Ama çok iyi olmuş. Elbiseyle tamamen bir konsept.
Ha, Frida gibi. Frida gibi mi istedin onu?
Yo.
Ha ama öyle olmuşsun. Ama güzel olmuş.
Gökhan kız özel bir şey düşünmemiş.
Çok çok tatlı olmuşsunuz bu arada.
Teşekkür ederim.
Ne tatlı anlatıyor değil mi? Ne güzel konuşuyor.
Evet değil mi?
Ay sen hep konuş.
Ha. Of ben de o.
Sen çok tatlı konuşuyorsun bugün.
Cilt bakımı mı?
Utandı bak, utandı.
Pancar gibi oldum. Eleme usulünde kapmalar var.
Doğru.
Onlar var.
Bir de şu an sınır neredeyse yok gibi yani bayağı herkes.
Anladın mı?
Tamam buradan buradan başvuran arkadaşlarımıza mı sesleniyorsunuz?
Söyleyeceğim şu anda
Bak şu kamera. Tam karşı.
daha çok arkadaşlar ona hangi kamera? Arkadaşlar.